Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bildiğiniz gibi kanalımızda borsaların önemli etkinliklerini paylaşmaktayız. Daha fazla bu tarz içerikler için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda da OKX TR'nin güzel bir etkinliği bulunmakta dostlar. Bunu sizlere aktaracağız. Bu ekrana videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi işlem yap, Pi Coin kazan dostlar. Çeşitli görevler bulunmakta. Çeşitli hedefler bulunmakta. Bunları tamamladığınız takdirde sizlere okx puan vermekte dostlar. Bu da 50 okx puan bir pi coin'i yapmakta. Pi coin'in anlık olarak değerine bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi 15 lira dostlar. Yani ne kadar okx puan toplarsanız o kadar pi coin kazanabileceksiniz. Bakın yeni kullanıcılara özel 1500 okx puanı bulunmakta dostlar. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Siz de detaylı bir şekilde incelemek istiyorsanız videonun açıklama kısmından bu ekrana ulaşabilirsiniz dostlar. Bakın ilk saat işlemini gerçekleştir ve 500 okx puanı kazan. 500 okx puanı da şöyle baktığımızda 10 pi coin yapmakta. 10 pi coin'in anlık olarak değeri de 150 liraya tekabül etmekte dostlar. Yani herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken ilk al sat işlemini gerçekleştirmeniz. Bunu gerçekleştirdiğiniz takdirde 10 dolar kazanacaksınız. Ayrıca bakın ilk spot grid botunu kur, ilk spot DCA botunu kur. Bu şekilde çeşitli görevleri bulunmakta. Ve açıkçası hepsi çok basit görevler dostlar. Burası yeni kullanıcılara özel. Buradaki tüm görevleri tamamladığınızda toplam 1500 okx puanı topluyorsunuz. Bu da 30 pi coin yapmakta dostlar. 30 çarpı 15 dediğimizde 450 liraya tekabül etmekte. Yani OKX TR'de yeniyseniz görmüş olduğunuz gibi 450 lirayı hemen kazanabiliyorsunuz. Al-sat görevlerini tamamlayanlara 2500 okx puanı bulunmakta dostlar. Ne kadar fazla al-sat işlem hacmine ulaşırsanız o kadar okx puanı vermekte. Bakın 10.000 dolarlık al-sat işlem hacmine ulaştığınızda 2500 okx puanı kazanabiliyorsunuz dostlar. 2500 okx puanında 50 adet pi coin yapmakta. 50 ile 15'i çarptığımızda ise 750 lira yapmakta dostlar. Yani sadece şuradaki görevleri yaparak da ayrıyeten 750 lira daha kazanabiliyorsunuz. Hemen aşağıda yatırma işlem görevlerini tamamlayanlara 200 okx puanı bulunmakta. Burada da sizden okx tr hesabınıza pi coin yatırmanızı istemekte dostlar. Ne kadar fazla yatırırsanız o kadar çok kazanabiliyorsunuz. 1000 adet pi coin yatırıp 2 gün tuttuğunuzda 200 okx puanı kazanabiliyorsunuz dostlar.
Bu da 4 pi coin yapmakta. En fazla pi coin yatıran 10.000 OKX puanı kazanıyor. Eğer pi coin'iniz varsa OKX TR'ye yatırıp beklediğiniz takdirde çeşitli ödüllerden faydalanabiliyorsunuz dostlar. Burada özel hüküm ve koşullar bulunmakta, genel hüküm ve koşullar bulunmakta. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Etkinlik hakkında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz dostlar. Ayrıntıları görüntüleyebilirsiniz. OKX tr gerçekten çok güzel etkinlikler düzenlemekte. Açıkçası yatırımcısını çok güzel düşünmekte dostlar. Bu tarz güzel etkinlikler için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi biz borsaların önemli etkinliklerini sürekli sizlerle paylaşmaktayız. Özellikle faydalı bulduğumuz etkinlikleri sizlerle paylaşmaktayız. Bu videomuzda işlem yap pi coin kazan OKX TR'deki etkinliği sizlere aktardık dostlar. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.